Thresh olarak bilinen dehşet verici hortlak bir zamanlar sadece basit ama sıkıntılı bir adamdı. Artık kimsenin hatırlamadığı geçmişte kendini esrarlı bilgileri toplamaya ve korumaya adamış bir tarikatta basit bir gardiyandı. Bu tarikat sihirli soluk bir sis tarafından dış dünyadan saklanan ve korunan Kutlu Adalar'da kurulmuştu. Tarikatın liderleri Thresh'in yıllardır onlara hizmet ettiğini göz önünde bulundurarak onu Helya şehrinin altındaki saklı mahzenlerin gözetimiyle görevlendirdi. Burada tehlikeli yadigarlardan oluşan geniş ve gizli bir koleksiyon kilit altında tutuluyordu. Son derece iradeli ve sistemli çalışan Thresh bu iş için birebirdi. Fakat gaddarlık eğilimi kardeşleri tarafından fark edilmişti. Bu yönelimleri henüz cinayet noktasına gelmemişti. En azından kanıtlanılabilen bir vaka yaşanmamıştı. Yine de birçok kişi Thresh'i dışlıyordu. Neden bu görevin ona verildiği apaçık ortadaydı. Onu diğerlerinden uzak tutmak istiyorlardı. Ama bu şekilde hak ettiğini düşündüğü takdiri asla göremeyecekti. Karanlıkta yıllar boyunca yalnız kalmanın bir bedeli vardı. Thresh, fenerli değneğiyle uzun koridorları devriye gezerken içindeki nefret ve kıskançlık artıyordu. Ona arkadaşlık eden tek şey kırgınlıktı. Deli Kral'ın orduları adanın çevresindeki sisi geçerek Kutlu Adaların sahiline davetsizce geldiğinde Thresh beklediği fırsatı yakaladı. Thresh içten içe yaşanan katliamdan haz almıştı. Adaları istila eden kral, ölü kraliçesini diriltmekle kafayı bozmuştu ve Thresh onu seve seve efsanevi can sularına götürdü. Suların bulunduğu yeraltı mezarına sadece tarikatın en kıdemli üyeleri gelebilirdi. Artık arkasında kralın en iyi savaşçıları olan Thresh, bu kutsal mekanın muhafızları bir bir katledilirken kahkahalara boğuldu. Sonunda uzun zamandır hak ettiği şeyi ele geçirdiğini düşünüyordu. Kral eşinin cansız bedenini can sularına batırdığında gerçekleşen olaylara sadece orada bulunanlar tanık olmuştu. Fakat bunların doğurduğu sonuçlar Runeterra'yı sonsuza dek değiştirmişti. Yıkıcı bir karanlık enerji dalgası patlayarak Helia'yı kapladı ve sonrasında hızla Kutlu Adaların geri kalanına yayıldı. Bir zamanlar burayı koruyan beyaz sis siyaha büründü ve ölümcül bir hale geldi. Yolundaki tüm canlılar anında ölüyordu. Ancak ruhları bu dünyadan ayrılamıyordu. Yaşam ve ölüm arasındaki bu korkunç varoluş arasında sıkışıp kalıyorlardı. Thresh, sise yenik düşen ilk kişilerden biriydi. Fakat diğerleri kaderleri karşısında acı içinde haykırırken Thresh zevk alıyordu.
Gerçekleşen afetin içinde gaddar bir hortlak olarak geri geldi. Faniliğin sınırlarından kurtulmuştu. Artık cezalandırılma korkusu olmadan diğerlerine işkence etme fırsatının keyfini çıkarıyordu. Doğaüstü görünümü asırlar sonra her zaman kalbinin derinliklerinde bulunan kötülük ve acımasızlığa yaraşacak şekilde yavaşça değişti. Thresh, Karasis'in içinde hapsolan çoğu ruhun eski benliklerinin sadece bir kısmını koruyabildiğini, ancak kendisinin gitgide güçlendiğini fark ettiğinde zevkten dört köşe olmuştu. Hecarim ve Ledros gibi en güçlü işgalciler bile Karasis'in gücüne yenik düşüyordu. Aşağılık olarak gördüğü ruhlara işkence etme dürtüsüyle hareket eden Thresh'in en sevdiği kurbanları zulmü karşısında en çok acı çekenlerdi. Ne kadar azimli, metanetli veya inançlı oldukları önemsizdi. Thresh kurbanlarının korku ve zayıflıklarını öğrenerek ve sonuna kadar onlarla oyuncak gibi oynayarak onları olabildiğince yavaşça delirtmekten hoşlanıyordu. Thresh sadece hayatları paramparça olduğunda, sevdikleri birer birer ellerinden alındığında, amaçlarını kaybettiklerinde ve son umut parıltıları söndüğünde zincirli kancalarıyla onları katlediyordu. Ölüm bile merhametli bir son değildi. Çünkü Thresh öldürdüğü herkesin ruhunu lanetli fenerine hapsediyordu ve oluşturduğu tahribata sonsuza dek tanık olmaya zorluyordu. Sadece bir ruh onun pençelerinden kurtulabilmişti. Nefret edilen ışık muhafızlarının üyelerinden biri olan Senna, unutulmuş büyülü bir mahzende Thresh'le yüzleştiğinde çaresizce ölmüştü. Kederli eşi Lucian yıllarca acımasız ruhun peşinden gitti. Avla takıntılı hale geldi ve acısıyla öfkesinin onu tamamen ele geçirmesine izin verdi. Bu, Thresh için enfes bir histi. Fakat Thresh, Lucian'ın ruhunu ele geçiremeden öfkeli bir darbe hortlağın fenerini kırdı ve Senna'yı ebedi hapishaneden kurtardı. Aralarındaki ölümlü bağın gücü, Thresh'in ilgisini çektiği için bu küçük ve önemsiz zaferi onlara hediye etti. Ne de olsa oynadıkları ışık ve gölge oyununun henüz bitmediğini biliyordu.